Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Stick War Legacy'nin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. En son galiba West Wing'i özgür kılmıştık. Arkadaşlar bu arada bizim bir önceki Stick War Legacy bölümümüze bir arkadaşımız çok güzel bir yorum yaptı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu etti. Bu arada arkadaşlar videolarda isminizi söylememi istiyorsanız bana söyleyin. Ben söylerim ya da söylemem. Onu da yorumlara yazın. Şimdi geçelim. Evet, en son No Man's Land'deyiz. No Man's Land yerlerin devasa canavarlar olduğu söyleniyor tamam. Biz canavar avcısı Jack'iz. Bakalım. Sesi biraz bakayım. Allah en şey yaptım. Şu yemedi. Tamam. Hemen sesimi bastırayım. Ve böyle şimdi ne olacak? Burası No Man's Land yani hayır adamlar diyar. Aa bu ne? Hayır. No Man's Land bu. Canavar geldi. Dev mi No Man's Land mi? Ya geliyor ya. Gel. Demirden şey ve kılıçlarım var ya. Kılıçlı gel buraya. Allah. Açtım kazayı adamı. Saldır. Ben yöneteyim ya da kaç kaç vuracak. Adam zıpladı devin üstüne. Allah. Şey oldu. Neyse tamam ben baktım ha devi kovalıyorlar. Herhalde buranın adı adam olmayan diyar. Burası adam değil mi? O devi öldürün. Devi öldürün. O bize vurmuş. Teşekkürler. Allah dev geliyor, kaç kaç. Hemen Spartan basayım bir tane. Kılıçlar çok iyi, devleri fena kesiyor. İyi, tamam. Ekonomi mahvolmadan hemen konuşamadım. Ekonomimi düzelteyim. Ekonomi. Ben bir tane daha Spartan basayım. Bir Spartan basayım. Bir tane daha kılıç gelsin. Nerede mızrak? Teşekkürler. Bir tane Spartan. Saldırmadı. Ben mızrak fırlatmayı bulmuştum o Spartan'a bak. Çok iyi. Mızrak nasıl da ileri doğru yapıyorduk. İlk bulduğumda da Medici mızrağımı çaldı sanmıştım. Aa şuna bak. At. Aa attım. Oh.
Geçirdim. Ama mızrak gidiyor ya. Bu mızrağı nasıl geri alabildiğimi yorumlara yazın. Çünkü ben mızrağı atıyorum, mızrak gidiyor. Sonra yine atarım ben o mızrağı adamlara. İki tane. Sizin can durumunuz ne? Ne dans ediyorum adamlar arasında resmen. Bir sürü okçu basayım. Of, okçular altın kılıflı, zenginiz. Biz niye böyle bir ruh?
Attack.
Daha mızrak atmayacağım, gerek yok. Kötü görünüyor. Beşin şu devi. Of, devi yok ediyorlar. Devi yok. Lan bir adam 2 dakika yaşasaydı ya. Adama saldırdık abi, dev avcısı Jack gibi öldürdük. Tak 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 diye. 3 sıra okçu yapıp 2 tane de Magic yapıp bir 4 sırada Spartan. Yani sırada Spartan'ın var mı? Yok. Ya senin mızrağın niye yok? Mızrağın nasıl geri geliyor? Dediğim gibi bunu yorumlara yazın, ben ne yaptım? Ha, döne döne vurunca kafa atıyor. Mevlana olup niye atmadım? Dur, kafa atacağım. Ha, kafa atıyor döne döne vurunca. İyi. Bunu da keşfettim. Her video bir şey keşfediyorum. Siz de böyle benim bilmediğim şeyleri yazın ama ben savaşta bunu kullanmayın yani. Düşünsene savaşta adam böyle yapıyor. Ben korkarak vuruyorum. O kafa da atmıyor artık. Ya da ben de görüyorum. Bir adam sinirli var, vurmak istiyor. Bir tane dev var orada. Bir sürü ordu geliyor. İşte Magic. Minyon. Hemen bakalım. Hop, kalkan yapalım. Vuruş yapalım. Başka ne yapalım? Hiçbir şey. Saldırı. Bak ilk önce ben böyle yamulup gidiyorum. Adamlar böyle beni kolay sanıyor. Ah. Bu. Ah, bu. Bu. Bu abi. Vurdum. Aa, kafa atıyorum. Deve kafa. Dur. Deve kafa atacağım.
Dön dön. Allah, düşman takviye çağırdı. Kaç. Kaç Spartalı kaç. Ah. Spartalı'ma nasıl vuruyor? Kötü de. Bir vurdu Spartalı uzattı ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 3 ölmüş. 20, 25, 26. Ya sen daha yeni mi geliyorsun hacı? Hacı sen daha yeni mi geliyorsun? Ha, bomba yapalım. Bomba atalım. Bomba büyüsü yapıyorum ya. Ya. Bu ne? Okkulufun midemi deldi. Bakalım kimin kafasını düşecek. Belki kimin öldü. 3, 2, 1 sağda. Oo, 3 tane de var. Yenebilir miyiz? Hemen ben bir tane karakter alayım. Biraz da okçu kullanayım. Hiç okçu kullanmıyorum. Okçu sanki. Aa, büyüyorum ben. Geçtim. Devin kafasına ok saplamışım. Ne oldu? Zafer oku bu. Gel gel gel. Gel. İki tane kılıçımız olmuş. Ben bu bölümde bir şey fark ettim. Kılıçlar çok önemliymiş. O yüzden bir dahaki yatırımı, bir dahaki yükseltme puanını ödül olarak kılıçlıya verelim. Ne kazandık? Ha, Jant. Ben bunu No Man's Land sanıyordum ya. Jant'mış. Ama bunu da fullesem mi? Şöyle yapalım. Senin kafa... Aa, kafalı kaldı. Tamam, buna verelim. Spartan'ı bir dahaki bölüm fulluyoruz. Bakalım. Pusu yine mi pusu? İkide bir pusu oluyor ya. Bu üçüncü pusumuz, daha kaç tane pusu olacak kim bilir. Diyor ki yerler ordunuza saldırdı biliyoruz. Takviye güçler gün doğumunda gelecek, bunu da biliyoruz. O zamana dek dayanın, bunu da biliyoruz. Gün doğumuna dek dayanın, bunu da biliyoruz, evet. Her şeyi biliyoruz. Hemen bunlardan basalım geliyor. Gelmiyoruz. Adamlar geliyor. Kafamıza kafamıza vuracaklar. Kaçın arkadaşlar, ne yapacağız şimdi biz, ne yapacağız? Adamlar yenmeye geliyor. Kuvvet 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 kaçın arkadaşlar, dev geliyor. İkide bir can geliyor.
Geliyor, can geliyor, korku şarkı bir yerde. Deviye haydi gel.
Defense.
Kaçma, kaçma, kaç. Kaçma, kaçma, kaç. Kaçma, kaçma, kaç. Kaçma, kaçma, kaçma. Neden geçiyor biliyor musun? Adam yok etti bütün orduyu. İki kaldı. Geliyor mu? Gelmesin ya. Adam yok etti bizi. Ya kaç kaçırayım. Bu. Kaç bu. Bu kaç yap? Ha? Allah git. Oh sonunda be. Sonunda bir öldü. Bir tane daha dev geliyor. Bu ne? Komşular. Bak bu benim de ben Spartan yok eder. Spartan yok eder. Adam uçan vuruş yapıyordu. Adamın kafasına değil. Spartan gelecek. Ben seni vazoya alayım. Kanka gel. Gel. Allah. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. 100 tane kişi geliyor. Tek Spartan bu kadar kişiyi nasıl halletsin? Ha Spartan geldi. Boş mısın? Evet, kafamıza kafamıza vuruyor. Çabuk da yapıyor. Sen mağara adamısın dev. Mağara adamı mısın dev? Dev. Al. Öl. Heh, öldürdüm. Bak be. Spartan full one day. Yes. Spartan'ı seviyorum. Full dedim ya oldu. Çünkü seviyordum. ISIS düşmanlarının evet liderlerinin kampını buldunuz. Evet heykelini yıkın. Şimdi bak iki bölümdür ben madenci basıyorum. Adam geliyor kafama kafama vuruyor. İnşallah bu sefer öyle olmaz. Ben bir tane Spartan basayım diyecektim. Adam bastı. Ben çabuk olamadım. O zaman şöyle. Kırmızı yok mu?
Size kullanmayı istiyorum. Bundan kullanıyorum şu anda, bakalım ne. Ha hızlı, evet bu. Adama bak, sanki işe geç kalmış da bacakları değil kollarını. Bir şey diyeceğim, kaçın. Kaçın. Hem de arkanıza bakmadan kaçın. Hayır, adamlar çok pis geliyor.
Defend.
Çık. Dövüş. Dövüş şunlarla Spartan. Dövüş şunu. Ha, Spartan arkadaşım geliyor bir tane. Hayır, madencilerimize dokunuyorlar. Madencilerimize dokundurtmayın. Dur. Mızrak atacağım senin kafana. Nasıl? Şöyle mi? Dur. Dur. Senin kafana atayım ya. Ha. Vurdum adamın kafasına 120 demedi. Allah bana kafa attı. Bam. Aa, yere düşürdüm. Düşürdüm onu. Git. Git. Git halkımızdan. Kötü adamlar size ekonomiyi yok ettiler ya. Adamlar ülkeye geldi, resmen yok ettiler ekonomiyi ya. Ya böyle bir rezalet.
Attack.
Şimdi biraz şundan basacağım, tamam mı? Sonra geleceğim sana. Bak Spartanları fullledim ya. Nasıl yok ediyorlar. Hani kaçma buraya erkek adam, kaçar mı? Kaçar mı erkek adam? Gel. Seni keseceğim. Sen kötü birisin. Gel. Vuracağım senin kafana. Saldırın, ben de sizin ekonominizi yok edeceğim. Evet, konuşabildim. Biraz şeyden bak. Aa, dev basıyor. Dev basacağım bir de. Şuralarda en sondaki kuru kafa dev. Çünkü en sona geldik. Biz de en son dev Giant'ları yendik. Giant yendik. Giant'ın Türkçesi de bu arada, bunu bilmeyen yoktu. Ne yapayım, ne yapayım? Tamam. Şimdi bir tane daha basayım. İki tane Magic basayım. Sonra da Spartan basayım. Ne yapayım? Spartan kalkan attı ya. Dev işte. İşte çıkıyor bu oradan gidiyor. Biraz da okçu basayım. Okçuyu da severim ben. Aa bak, ikisi de aynı anda yapıyor. Bizim Spartan da usta olmuş ya. Yükseltme yaptım, usta olmuşlar 2 dakikada. Ses biraz Ben niye sürekli kısmak isterken açıyorum şu sesi ya? Birinci Medici hop dev. Bakalım nasılmış. Bir tane vuruşu var. Sopasıyla kafalara vuruyor. Bir de elinde ceset var. O cesetle vurdu. Ne yapayım? Biz bir şunları bir dallayalım şöyle olmasın.
Attack.
Aa. Oldu.
Defend.
Hop. Kalkan kalkan kalkan. Kalkan yaptı. Bu arada şey, o döne döne kafa atma şeyi kalkanla yapılıyor. Herhalde adamı bayılttığımız için dönüyoruz böyle hop diye kafayı atıyoruz. Şimdi ne yapmamız lazım? Biraz bu okçudan basayım. Bir tane, iki tane iptal et. Biraz da kılıcı basayım bak. Spartan. Spartan iki adam dolduruyor. Ne? Spartan iki adam mı dolduruyor? Tamam. Süreli oluyor. Hiçbir şey basamıyor. Evet. Büyük ihtimal sonraki bölümden bomba olacak ama başka şeyler de ayıracak. Ben ona final yazacağım da siz final yapacak gibi yapmayın onu. İşte legacy devam edecek. Buraya bak. Kadın var ya. Düzgün olacaksın. Evet. İşte vururum kafanıza. İki adama ceset vururum. Ben devi kontrol edeceğim şimdi. Adamların durumuna bakalım, tamam.
Attack.
Dev gel buraya, dev. Dev istiyorum ben. Dev geliyor. Dev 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 dev. Canımız yetmez. Bir tane de ben vurayım, canım çekti dev. Kaçın, düşman da dev Düşman o bir ordu çıkardı karşımıza. O meydan savaşı. Ben Spartan'a öldüreceğim. Ne dev? Neyse dev diyorum. Bu ben neredeyim? Dur. Karşı deve saldırıyorum ben. Şimdi daha iyi dev. Ben daha iyi dev. Ben daha iyi vururum sana. Ben daha iyiyim. 5000 param var, zenginim. Kabunga. Seni döverim ha. Benimle savaşamazsın. Ha. Allah bir sürü kılıcı ölüyor. Devim öldü. Dur. Dev 4 kişilik yal dolduruyor ya. Ölüyor bütün Spartanlarım. Öldüremezsiniz Spartanlarımı. Şeye saldı. Kaç kaç, ölüyorum ölüyorum. Ölen Spartan'ım var. Bir sürü Spartan'ım var. Yes! Yıktım. Evet. Güzel bir zorladım. İşime göre. Üf. İki yükseltmeyi kime verelim? Biraz Meg 2'ye verelim mi? Hiç Meg 2'ye vermedik ya. Kule ne? Heykel tacı. Seviye bakımı. Altın sahne. %6 %100 vuruş puanı. Nerede? Bak slot bir slot var miğferine verelim. Bir de kılıcı da mı verelim? Bir de bir dakika şuna verelim. Ha tamam oldu. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapın ki ben de sizin ne istediğinizi veya taktiklerinizi göreyim. Sonra bildirim zilini açın ki size video attığımda direkt bir haberi gelsin. Görüşürüz. Allah dur. Hazır verdim yanlışlıkla. Görüşürüz.